Merhaba sevgili çocuklar. Ben Gökhan Şen. Okuma yazmayı çabucak öğrenmeniz için alfabenin seslerini öğreten şarkılar hazırladık. Yolculuğumuz başlıyor. Hadi gelin trenimize. Yolculuğu kaçırmayın.
Bak ipucu veriyorum, tanı onları. E, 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 E.
Kimmiş bu uzun kulaklı?
E, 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 eşek.
E, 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 eşek.
Bembeyaz ve kocaman bir kuştur. Le la li lo, le la li la lo.
Le la li lo, le la li la lo.
Hani yazları gördüğümüz koca kanatlı kuşun adı neymiş?
Le la li lo, le leylek.
Le la li lo, le leylek.
Dıgıdık dıgıdık koşar yarışlarda. A a a a, herkes şaşırır.
A a a a, herkes şaşırır.
Neymiş bu dıgıdık dıgıdık koşan?
A A A A A A at.
A A A A A A at.
Gıt gıt gıdak dolaşır kümesin içinde. Te ta ti to, te ta ti ta to.
Te ta ti to, te ta ti ta to.
Neymiş bu gıt gıt gıdaklayan?
Te ta ti to ta tavuk.
Te ta ti to ta tavuk.
Hazır mıyız çocuklar şarkıyı söylemeye?
Hazırız Gökhan abi, sesleri ezberlemeye.
İyi öyleyse.
Şimdi
Önce söylüyoruz, sonra hepsini yazıyoruz.
El ele el ele lale ela el ele.
El ele el ele lale ela el ele.
Al lale al.
Al lale al.
Lale at al.
Lale at al.
Tat ela tat.
Tat ela tat.
Ela eti tat.
Ela eti tat.
Lale ela el ele ata et at.
Lale ela el ele ata et at.
Atla ela atla lale.
Atla ela atla lale.
Bu şarkıyı anlat.
Aferin çocuklar. Yolculuğa başarıyla başladınız. Şimdi diğer 5 şarkıdaki sesleri de öğreneceğiz ve okuma yazmayı çözeceğiz.